Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Senegal'den Türkiye'ye gideceğiz. Valizimizi hazırlayacağız.
Haydi başlayalım.
Kıyafetle, pijamalar, pijamalarımız.
Pijamalarımız. Evet. Kalın pijamalarımız Türkiye'de kış olduğu için, soğuk olduğu için uzun kollular.
Evet.
Yedek kıyafetimiz yine uzun kollu.
Bu da tavşanlı. Ee,
O da uzun kollu üşürsek diye kapşonlu.
evet.
İç çamaşırlarımız.
Sonra iç çamaşırlarımız. Şunu mu koyayım?
Evet, o araya sıkıştır. Çoraplar.
Çoraplarımız. Üşümeyelim diye.
Kapat o tarafı artık.
Şimdi burası, burayı kapatıp bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar.
Anne ama benim timde sen Tunus mu?
Tamam. Hadi Ayşe.
Benim timde Tunus mu? Unutma.
Evet, devam et Ayşe öbür tarafa.
Şimdi
Yol yastığımız.
şeyim, yol yastığımız hem yatmak için yastığa da dönüşüyor kedili. Bu olmazsa zaten hiç olmaz arkadaşlar.
Aha.
Üşümeyelim diye montum.
Evet.
Biraz bir daha mı kaplasa?
Hadi koy koy, olur öyle o.
Şöyle.
Hı hı, güzel.
Hav denizden çıkınca havuzdan veya e, havlumuz
Havuzdan. Hı hı. Havlumuz. Ve mayomuz.
ve mayomuz. Um, ama bir tane maya aldık çünkü orada Emine teyzem mayolar alacak yani.
Hadi.
Bunu kaplamadan mı?
Çok güzel. Tamam, koy öyle. Kapatabilirsin.
Şimdi ben de
Evet, benim valizim hazır.
Haydi kapat.
Şimdi ben de suya.
Hay abla şey.
Haydi.
Şimdi ben de suya. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Senegal'den Türkiye'ye gidiyoruz. O yüzden valizlerimizi hazırlıyoruz. Pijamalarım.
Yedek kıyafetin.
Yedek kıyafetim.
Pardon, sen konuş.
Bütün şeylerimi ben soyudum ablam gibi. Ve mayon. Öbür mayon küçük bayağı. Zaten bunlar da küçük, o yüzden bu tarafa soydum.
Çoraplarını unuttum.
Ne?
Çorapları.
Ayaklar mı? Şimdi bu tarafı kapatıyorum.
Bu arada siz devam ederken ben de çantamı hazırlayacağım.
Sırt çantanı.
Aha, sırt
Onu kim taşıyacak? İşlem oldu.
Benim ablamınkinin aynısı böyle oluyor demiştiniz.
Evet, boyunlu yastık da oluyor bu yolculuk için. Havlumuz, haydi.
Havlumuz,
Yere. Yere koyma bebeğim, valizin üstüne koy ya. Şişme yeleğimiz.
şişmelerimiz,
Ya büyütecimi alsam mı?
bir de üşümeyim için şeyim montum.
Alayım mı?
Al. Hadi kapat bakalım.
Yok ya, almayayım.
Şimdi um, uçağa bineceğiz.
Ama aldım.
Arabayla gidiyoruz.
Taksiyle.
Taksiyle gidiyoruz havalimanına.
Havaalanına. Arkadaşlar, şu an Senegal Havaalanı'na gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi burası Senegal Havalimanı. Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, em, birazdan uçağa bineriz artık.
Çok heyecanlılar. Bunlar da valizlerimiz.
Babam da burada çalışıyor. Burada.
Sonuncusu kaldı.
Valizlerimiz gidecek. Sonra da alacağız. Sizi uçakta bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi pasaport kontrolüne geçiyoruz.
Babam geldi. Ben tuvalete gidiyorum. Yani Bakın arkadaşlar, burada uzak durun yazıyor.
Evet. Evet, bilet kontrolümüz yapıldı. Al.
Evet arkadaşlar, biletlerimizi almıştık. Bilet kontrolümüzü yaptık. Şimdi de uçağa biniyoruz. Uçağımız! Orada.
Gel ben seni göstereyim.
Aa.
El salla. Hosteslere merhaba demeyi unutmayacaksınız değil mi? Ha?
Tamam.
Hızlı. Mersi. Geliyorum. Ha. Haydi.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Prenses
Baba.
Utandı.
Hadi Ayşe. Video.
Hoş geldiniz diye öyle.
Baba.
Merhaba. Nasılsınız? Ne güzel olmuşsunuz bugün ya. Sağ olun, teşekkürler. İyi uçuşlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hello. Merhaba. Ayşe bana gel desene.
Ay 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 ay.
Hadi hadi.
Aa, burada ya.
Arkadaşlar, şimdi Ayşe size kemerimizin nasıl bağlanıp nasıl çözüldüğünü gösterecek.
<laughs>
Haydi.
Anne, bana da koyunumu açar mısın?
Evet, kedisini kedisini de bağladı emniyetli bir şekilde. Evet, nasıl açıyoruz Ayşe?
Ağzını da şey yap. Şimdi buraya böyle yapıyoruz. Ve çıkartıyoruz.
Nasıl takıyoruz?
Çok basit. Burasını böyle takıyoruz.
Nasıl sıkıyoruz?
Ve böyle de sıkıyoruz. Baba öyle de bol, bol yapmış.
C'est bon.
Ve burada da bir tane kumandamız var. Baba bir Ama eğer bir tane daha böyle yaparsak bu böyle gidiyor.
Yerine geliyor.
Ve burada da yemek yemek için şey var diyecektim.
Ekranımız. Göster bakalım.
Açamadım. Buradan böyle açılıyor ama açamadım.
No.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yemek saatimiz.
Ben de bu arada kulak şeyleriyle oynuyordum o arada.
Peki yemekte ne var?
Yemekte et var.
Açıp gösterir misin arkadaşlara?
Su. Sende de aynısı var.
Ama ben kendim göreceğim. Sen video için diyorum. Kola alabilirim. Oo, aç aç.
Oo.
Köfte, sebze, pilav.
Köfte.
Teşekkürler.
Um, suyumuz.
Suyumuz.
Suyumuz. Sonra elma suyumuz.
Başka? Ne?
Elma suyu.
Elma suyu istedi özellikle Ayşe.
Bu ne? Şunların ikisini bilmiyorum.
Tatlımız. Aç bakayım tatlıyı nasılmış.
Ee, tamam.
Bence çikolatalı olsun.
Aman dökülecek diye korkuyorum diyecektim.
Evet, çok güzel.
Böyle.
Kapatma geri. Bak kapağını altına koy. Şöyle. Ve bu da yoğurt salata.
Evet.
Afiyet olsun Ayşe.
Bir de çatal.
Kaşık çatalı da göster.
Nerede? Ee,
Hani kaşık çatal?
aa bu da varmış. Bu ne?
Tereyağı. Tereyağı. Hadi kaşık çatalın nerede?
Ben de bilmiyorum.
Hadi bulabilirsin. Ben görüyorum şu an.
Burada. Değil mi? <laughs> Gözümün önünde görüyorum.
Afiyet olsun Ayşe.
Rica ederim. Sana da afiyet olsun. Yemek çok güzel olmuş. Ben bayıldım hele ki et.
Çok güzel.
Bence siz de denemelisiniz. <laughs>
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci uçağımızdan indik. İkinci uçağımıza bineceğiz. Birazcık sesim değişmiş olabilir.
Evet, çok yorulduk. Gel buraya. Temizlik arabası geliyor.
<laughs>
Şimdi İstanbul Havaalanı'ndayız değil mi? Denizli uçağına yetişmek için hızlı hızlı hareket ediyoruz.
Direkt Denizli'ye gidiyoruz.
Zehra, seni dinliyoruz.
Ve biz de babamı orada bekliyoruz.
Şu an neredeyiz?
Uçağımıza geç kaldık azıcık sanırım.
Neredeyiz şu anda?
Ama eğer bu uçağımız giderse burada akşama kadar burada.
Evet, hadi gel. Hadi devam et. Şu an neredeyiz Ayşe?
Ben çekineceğim.
Hadi sen çek. Aa, sıramıza geldi.
Ee, sonra Arkadaşlar uçağımızı kaçırdığımız için akşama kadar bekleyeceğiz uçağımızı.
İstanbul'da oyalanacağız.
Evet. Sonra biz de o zamana kadar bir şeyler yapalım dedik. Yemek yemeye gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Evet Ayşe. Hadi sen çek.
Şimdi İ- e, İstanbul'un şey, dışarısına çıktık. E, şimdi um,
Hava çok soğuk, donuyoruz.
dur. Şimdi e, gideceğiz yemek yemeye.
Benim burnum dondu.
Ben küçükken burada doğduğum için İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'a gelmek istiyorum. Şimdi İstanbul'a geldik. Şimdi e, adı neydi anne?
Levent börek.
Ne?
Kahvaltı için.
<laughs>
Ne oluyor?
Evet, şimdi kahvaltı yapacağız.
Evet.
Sonra da başımızın çaresine bakacağız.
Birazcık Zehra'yı şımardı.
Sonra da dondurma.
Aşağı yok sana kış günü dondurma ya.
Evet, dondurma.
Dondurma.
Birazcık soğukmuş burası, ben dondum. Eskiden de donuyordum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yemek yemeye geldik. İstanbul'dayız. Uçağımızı kaçırdığımız için bekliyoruz. Ama havalimanında değiliz.
Sen nereye oturdun ya?
Um, akşamdan sabah olunca uçağımıza bineceğiz. Dondurma yiyoruz. Parmak dondurmalardan. Çikolataya batırıp yiyoruz. Böyle çikolatası var. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci uçağımıza bindik. Uçağımız geldi. Sonra şimdi biz bindik. Şimdi dostlara gidiyoruz. Baskıdan sonra oyun kalıp denize gidiyoruz. Sonra inince gösteririz.